Şerife, tatlı bir gelişme mi var yoksa?
Evet Betül Hanım. Az önce Onur Bey bir randevuya gitmek için evden ayrıldı.
Ne? Nereye? Kiminle?
Kimin ne olduğunu bilmiyorum ama yerini öğrendim. The Bahçe.
Bahçe. Bahçe. Telefonu kapat. Erol. Erol!
Sonra ben buna dedim ki, oğlum dedim, sen bunu...
Erol! Erol! Ay oğlum demiş, ver şunu bana. Toparlan. Toparlan. Oğlum, Onur bir kızla randevuya gidiyormuş. Bak ne yapıp ediyorsun? O randevunun iyi geçmesini engellemek için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Şeyde buluşacaklarmış. Şeyde.
Anne, ben Onur'a nasıl engel oluyorum?
Göremiyorsun değil mi? Göremiyorsun. Şu an için elimizdeki tek adayın Filiz olduğunu hatırlatmam belki çakralarının açılmasına yardımcı olabilir Erol.
Filiz diyorsun. Doğru söylüyorsun. Filiz.
Onur Bey hoş geldiniz. Her zamanki masanızı hazırlattım efendim. Buyurun. İki kişi olacaktınız herhalde.
Hoş bulduk. Evet, bir kız arkadaşım gelecek. Geldiğinde yönlendirirseniz sevinirim.
Elbette. Buyurun. Hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun. Rezervasyonunuz var mıydı?
Onursa...
Onur Sarıhan mı?
Hah.
Onur Bey geldiler. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Onur Bey, misafiriniz geldiler efendim.
Tamam, teşekkürler. Merhaba, hoş geldin. Ayakta kaldın, otursana.
Ha. Ay.
İyi misin? Otur lütfen.
Kendine gel. Haklısın. Beklediğinden çok çok iyi. Hatta hayallerinin bile ötesinde ama kendine gel. Gülümse. Sempatik görünmeye çalış. Ay çok da gülümseme, salak olduğunu düşünecek. Anne seni çok seviyorum.
Beklediğimden çok daha salak. Ah anne, ah.
Vallahi kesin o da benden hoşlandı.
Evet. Şarap içer miyiz?
Ben içmesem daha iyi.
Öyle mi? Neden?
Beni tanısan asla böyle bir soru sormazdın. <laughs> Bünyeme, midesel.
Anladım. Tamam.
Ben bir meyve kokteyli alabilir miyim ama alkolsüz olsun.
Peki efendim. Onur Bey, siz her zamankinden mi içersiniz?
Aynen.
Bir tane alkolsüz kokteyl Onur Bey'de her zamankinden.
Kokteyl alkollü olsun.
Tamam.
Koy bakayım ona biraz alkol.
Kim bilir beyaz önlük nasıl da yakışıyordur. Allah'ım doktor eşi mi olacağım şimdi? Ay, çok havalı değil mi? Hele çocuklarımızı düşünemiyorum bile. Hem yakışıklı hem akıllı. Eve döner dönmez annemin ayaklarını öpeceğim.
Kesinlikle tipim değil. O kadar belli ki. Kendine güvensiz bir kere. Paris'te moda eğitimi almış birine göre fazla sıradan. Daha çok öğretmene benziyor. Bu arada bayağı bir değişmişsin. 10 yaşındaki haline göre.
Ya o halimi görmüş olmanız utanç verici. O halimi görüp buraya gelmeniz beni çok mutlu etti.
Sizi bizi konuşmayalım istersen.
Olur. Teşekkürler.
Teşekkürler. Demek Paris'te moda eğitimi aldın ha?
Anne bu kadar abartmış olamazsın.
İyi misin? İyisin değil mi?
Bu ne be? Ay bir garip bir tadı.
Beğenmediysen hemen başka şey söyleyelim.
Yok ya. Yani ilk içince böyle kötü oldu da şimdi iyi gibi. Güzel bir şey kalsın.
Peki.
Nerede kalmıştık?
Paris'te moda eğitimi almıştın ya, ondan bahsediyorduk.
Aldım sayılır.
Sayılır derken?
Ay.
Bir tane daha alır mısınız?
Dur onu ben bitirmedim. Alayım bir tane daha. Ben seninle açık konuşacağım.
Lütfen.
Annem biraz abartmayı sever de. Bu randevuyu da o ayarladı. Buraya gelmem için çok ısrar etti bana.
Güzel. Sen de benim gibisin bayağı. Yani şu an içim rahatladı. Ben de seni kırmadan, incitmeden buradan nasıl ayrılırım diye düşünüyordum. Meğer aynı fikirdeymişiz. Ben ve sen imkansız, değil mi?
Ercan.
Hani
Çok pardon. Çok pardon.
yani yanlış anlama. Çok iyi kalpli ve tatlı bir kıza benziyorsun. Onu demek istemedim ama bu işler böyle olmaz.
Bence de ben... <laughs> Çok pardon. Sana katılıyorum. Doğru.
Ne öyle, değil mi?
Kalkalım o zaman. Yemek falan söylemeyelim. Kalkalım biz, olur mu?
Acelemiz yok o kadar ya. Yemeklerimizi yiyelim, sonra kaçarız.
Yok. Gidelim ben. Bence gidelim.
Tamam. Kırdım mı ben seni? Ya sen dürüst olacağım falan deyince ben de çok açık sözlüyümdür. Öyle içimdekileri bir anda sana söyledim yani. Kusura bakma. Tamam madem kırmadıysan. Hesap.
Çok mu sıcak burası?
Bilmem. İyi gibi ama.
Bir yandım ama. Ya ben bir tane daha alayım mı ya?
Kalkıyorduk. Ama.
Bir tane.
Tamam.
Ama çok sıkıldım ya. Hadi kalk gidelim buradan. Kalkalım artık gidelim. <laughs> Yürü. Ay.
Sen iyi misin?
Çok iyiyim. İyiyim. Çok iyiyim.
Hadi çıkalım.
Afiyet olsun.
Gel.
Hayırlı akşamlar.
Afiyet olsun.
Ton balıklı salata. Bayılırım.
Hadi afiyet olsun. Arabayla mı geldin? Çok saçma bir soru oldu. Nasıl kullanacaksın değil mi arabayı? Neyse hadi gel, ben seni bırakacağım, gel.
Olur.
Ya doktor bey ya. Maşallah son model arabam var ha. Ya bir şey diyeceğim. Doktor maaşı ne kadar mesela?
Doktor maaşı mı?
Hı?
Ne doktoru ya?
Ha, evet ya ben sana onu soracaktım. Sen de doktorusun.
Bakıyorum karanlık,
Of çok sıcak ya. Dur.
Ne yapıyorsun?
Ay şu fermuarımı açsana.
Ya saçmalama, burada soyunamazsın.
Ay soyunurum, güneşleneceğim ben yatıp.
Ya <laughs> güneşleneceğim mi?
Evet.
Ya saçmalama.
Şurayı aç. Ha.
Ya niye açayım? Sunroof mu istiyorsun?
Evet ya dışarı çıkıp dans etmek istiyorum.
Tamam basma tuşlara basma, açıyorum.
Ya.
Al açtım. Al.
Çok eğleniyorum.
Oldu mu?
Ay.
Sever misin karanlığı? Bak
İstanbul. Bir şey diyeceğim.
Ha.
Sen de gelsene.
Nereye geleyim?
Yukarı yukarı.
Aa, oldu geleyim. Arabayı kim kullanacak?
Bir şey diyeceğim. Ay, çok güzel burası ya.
Ya bak in aşağı, düşeceksin.
İyi akşamlar.
Ya insene aşağı.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.